Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyim. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel, yepyeni harika fotoğraflarını sizler için paylaşım etmek istedim. Umarım beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir birlikte harika kareler paylaşmaya devam ediyor ve ikilinin fotoğraflarını herkes çok merak ediyor. Erkenci Kuş dizisi döneminden de herkesin sevgisini toplayan Can Yaman ve Demet Özdemir'in birlikte oldukça güzel kareleri bulunmaktadır. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Sizler için en yeni kareleri ve en yeni fotoğrafları sizler için paylaşımda bulunacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler. Eğer bu videomu da beğendinizse beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın.